Merhaba Pokevra izleyicileri. Yepyeni Pokemon Fire Red bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde Entei'yi yakalayacağız. Bu üç köpekten sadece birini yakalayabiliyoruz. Yani Johto'nun üç köpek legendarinden sadece birini yakalayabiliyoruz. Bu da bizim başlangıç Pokemon'umuza göre değişiyor. Atıyorum Bulbasaur seçtiniz. Bulbasaur hangi element güçlü? Ateş. Ateş köpeği ne var? Entei. Squirtle seçtiniz. Raikou. Charmander seçtiniz. Suicune. Ona göre çıkıyor. Bu köpekler bu haritada rastgele dolaşıyorlar. İşte Rota 7'ye geliyorlar. Rota 2'ye gidiyorlar. Rota 5'e gidiyorlar. Rastgele dolaşıyorlar. Mesela atıyorum şu an Rota 12'de ise ben böyle bir yere gir çık yaptığımda Rota 7'ye geçiyor. Ya da Rota 5'e geçiyor. 3 1'e geçiyor. Artık hangi rotaya geçiyorsa onu bilmiyoruz. Her seferinde yer değişiyor. Bu bulmak için, yani bu Entei'yi ya da işte köpeklerden birini bulmak için en kolay yol 49 ve ya da 50 level Pokemon taşımak. Çünkü Repel Trick diye bir şey var. Repel sizin en baştaki Pokemon'unuzun leveline göre korur. Yani mesela şu an 50'den düşük, 60'tan düşük hiç Pokemon çıkmaz Repel bastığım an. Şimdi Machoke'u alacağız. Mesela Machoke burada yeterli çünkü Route 7'de, yani en güzel Route 7'de yapılıyor. Yani Route 7'de zaten Rota 7'de hani en fazla 20 seviyeye çıkıyor. Yani o yüzden 21 25 seviye, yani bir 5 seviyede biz koyalım. Belki hatırlamıyorum, yanlış söylüyorumdur. 25 seviye Pokemon da olsa yeterli. Şimdi burada Repel Tree kullanarak biraz gezineceğiz. Hemen bir repelimizi basalım. Bir saniye. Max, yani Repel dedim, sprey. Hemen basalım, bir dolaşalım. Bir süre falan dolaşalım böyle. Çıkmadı. Hemen geri dönelim. Tekrar buraya varalım. Tekrar çimene girelim. Tekrar bir dolaşalım böyle. Tık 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 yapalım. Yine çıkmadı. Yine değişelim ve yine girelim. Böyle her yaptığımızda Entei'nin yeri değişecek. Ve Rota 7'ye geldiği anda bulacağız. Tekrar yok herhalde, çıkmadı çünkü. Mantık bu. Entei biraz, yani köpekler biraz sıkıntılı çünkü köpekler böyle gelse bile hemen kaçabiliyorlar. Yani kendi özellikleri var kaçmak için. O yüzden geldiği an yakalamamız lazım, yoksa tekrar uğraşırız. Ha tabi, atıyorum canını indirdiniz. Yani bu savaştınız, canını indirdiniz. Öyle kaçtı. Tekrar bulduğunuzda canı az olarak geliyor. Ama tabi yani sıkıntılı yani. Böyle hep arayacağını da bulacağını da.
Yani şey, ölme eşeğim ölme. Ama yapacak bir şey yok. Uğraşacağız böyle çimenlerde. Gezeceğiz. Bakacağız. Çimenlerde çıkıyor mu çıkmıyor mu? Başka türlü yakalayamıyoruz çünkü. Yani burada bunda hani bu hikayeyi de bu Entei'yi de adı hikayesi bitmeden ve ulusal Pokédex açmadan bulamıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Hatta bir şeye bakalım. Pokédex'e girelim. Ulusal diyelim. Ulusal diyelim. Yok tamam. Burada gözüküyor muydu ya? Bir de yanlış bilmiyorsam bir kere bulduktan sonra Pokemon'un hangi bölgede olduğu gözüküyor sanırsam. Hani Legendary'nin hangi bölgede olduğu da emin değilim ona. Yine çıkmadı. Yine bir gir çık yapalım. Rata 7'ye gelene kadar gir çık yapacağız. Umarım artık çok bekletmez. Spin etkisi geçti. Yani biraz çok sıkıntılı bir bulma şekli var. Yapacak bir şey yok. Bütün Legendary'leri yakalayacağız dedik. O yüzden uğraşacağız. Hemen şöyle. Şöyle. Tık. Tık. Hemen bir tek deneyelim ya. Yürü yürü nereye kadar? Aha. Ve evet. Geldi mi? Geldi. Entei 50 seviye. Tabii hani bu kadar zahmetli Pokemon yakalarız. Çok belli. Master top atarak. Bu top her Pokemon'u %100 olarak yakalayabiliyor. Yani çıkma ihtimali yok içinden. Kesin ve kesin yakalıyor yani. Başka bir ihtimal yok. İşte Entei yakalandı. Güzel. Not Entei. Karada yaşayan bir Pokemon. Her yeni yanardağ ortaya çıktığında bir tanesinin doğduğu söylenir. Pokemon'u bu arada Ho-Oh yaratıyor diyebiliriz. Buna bir Drosan verelim. Buna köpek ismini verdik mi köpek ismini birine biz ya? Buna ne isim verebiliriz? Hmm, hem. Üç baş değil ki harbi ismini verelim. Entei'ye isim. Ne verebiliriz ya? Yanık ismini verelim hadi, Yanık. Aklıma o geldi. Hemen enter. Yani bu köpeklerin yakalanış şekli budur. Bence Master One'ınızı bu arada buna harcayın. Yani gidip de başka bir Legendary'e falan harcamayın. Size tavsiyemdir yani. Her neyse, video kısa oldu ama yapacak bir şey yok. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ya da like atmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok güzel olur. Görüşmek üzere. Bay bay.